Bu taraftan bakacağız. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bahadır Akça. Yine sizlerle beraberiz bugün. Bir önceki videomda, daha doğrusu bir önceki videom değil, patates tohumundan önce ilaç videosu atmıştım. Orada ilacımız yetmemişti. Pompa da eniştem yine su kaçırıyordu altından, pompa kısmından. Şimdi kendimiz yeni bir ilaçlama makinesi aldık. Kütahya Bereket Tarım'dan aldık arkadaşlar. Bunların arka kolları ayrı ayrı geldi. Şurada kolları gözüküyor arkada. O kolları takacağız. İçinde babam bakıyor işte, vidalarını falan ayarladı. <laughs> Hayırlı olsun baba, güle güle kullan.
Sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs> Ya ben bu çiftçiliği yapmayan bırakam dedikçe sen düzen düzüyorsun hala.
Vallahi ihtiyaç da aldık bakalım. Yapacaksın yapacaksın, sen de yapacaksın bunları ya.
<laughs>
Üretmek lazım oğlum ya. Vatana millete faydalı olmak lazım.
Ya üretmek lazım da geçen yıl gördün üreticinin halini işte.
Para etsin etmesin ne ödemez.
Bu yıl ne olur Allah kerim. Gördün işte, tohuma bir dünya para verdin.
Zarar ettik geçen yıl.
Gübreler bak arkada. Yani patates bilhassa çok maliyetli.
Geçen sene zarar ettik canım ya.
Başlangıçta çok maliyetli. Geçen yıl zarardı patates. Direkt zarar yazdı yani.
İnşallah bu seneyi kurtarırız yani bu sene. Geçen seneki zararı amorti eder bu sene diye umut ediyoruz.
İnşallah.
Umut ediyoruz yani sadece. Daha bir şey.
Şimdi ilaçlama makinesini toparlayacağız arkadaşlar. Daha sonrasında babam soğana ot ilacı yapmaya gidecek. Ben gider miyim bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. <laughs> İçinde malzemeler var, onları bir çıkaralım. Tutayım ben şöyle. Babam işteydi bu geldiğinde. Adam anlattı bana nasıl ne yapmam gerektiğini. İçinde plastik talaş var diyor baba.
Çok aşırı derecede var zaten belli.
İşte su doldurun diyor.
Bu filtreler falan.
Su doldurdum mu şu sarı filtre şey. Dereden falan su çekmek için. Ne var başka?
Başka tamam bir şey yok. Şu siyah gibi bir şey de bu çekici işte bu.
Aynen. Şu sarı olan dereden su çekmek için, bu da şeyin anahtarı. Ne onun adı? Şu filtrenin anahtarı o da.
He.
Onunla açarsınız dedi. Arkadaşlar bunun markası TEKÖNCÜ diye bir marka. Valla daha önce bildiğimiz, kullandığımız bir marka değil. Ucuz olduğu için aldık açıkça. <laughs> En ucuz bunu bulduk. 24 bine aldık arkadaşlar bunu. <laughs> Yani pompası büyük. Bizim için pompa önemli. Yani pompa patates de soğanda daha tazikli atmasını sağlıyor. Küçük pompa ekinlerde falan problem olmuyor da bizim için büyük pompa olması şarttı. Bunda yağ girişi varmış. Daha önce kullandığımızda yağ girişi yoktu işte. Filtresi var, yağ girişi var. Şu kolları burada. Bunları monte edeceğiz işte şimdi. Daha sonra su dolduracağız. İçindeki talaşı falan alacağız. Bir açar bastırırız yani.
Tabii.
Ayarları burada. 4 kademeli ayarı. Şuradan bağlantılarını yapacağız işte kendimiz.
İyi iyi makine. İyi bir şeye benziyor. Pompası falan büyük. Zaten.
Vallahi güzel. Yani bunlar da bence yedek parça falan bir şey yok. Yedek parça yok. Bir yer sadece pompası yani. Başka bir şey lazım olacak bir yer yok. Geri kalan her yeri hepsiyle aynı zaten. Halledelim şunu. Nasıl bunun şeyi?
Ne bileyim ben.
Şöyle herhalde. Aynen.
Şöyle.
Böyle işte.
Şöyle değil mi? He. Tamam.
Ha böyle. Kaçıncı kademeye takmak istiyorsan buna göre alçak ayarını ona göre yapacaksın işte. Arkadaşlar bunların bir de hidrolik asansörlü olanları falan var da onlar bayağı maliyetli, bayağı pahalı. Biz kendimiz işte manuel elle söküp takacağız. Zaten bir taktım bir daha sökmeyiz. Ona göre ayarlayalım işte baba.
Sen kaldır bakalım hadi. Şey.
Hangisinde olması gerekiyor ki?
Tek al elini bir.
Yani aşağı yukarı bir gözünde kestir, ona göre yapam. İstersen traktöre takan makineyi öyle yapam. O da olur bak.
Ya şuraya bakalım işte ortaya ya.
O yüksek olmaz mı?
Azıcık yüksek olsun. Tabancalar falan bizim o tarlada oluyor ya. Patates falan.
Tamam, ortaya takam o zaman.
Ortada olursa daha iyi.
Şöyle mi diyorsun? Şöyle mi olsun?
Aynen şöyle olsun ya.
Tamam, şey için iyi olur ya böyle.
İndir bakalım bir tık bir.
Patatesle soğanda. Bu da iyi gibi.
Biz yukarı kaldıralım ya. Bana kalırsa böyle yapalım.
Tamam. Patatesle de iyi olur.
Yukarıda olursa değil mi yani?
Aynen.
He, patates de iyi oluyor. Tabanca onun için ya.
Ya olmazsa indiririz aşağı. 4 tane vida değil mi ya?
Ben tutturdum bir tane.
Vallahi çok sakat koydum ya. Vallahi çok sakat oldu. Çabuk ol. Dur dur, onu oynama dur. Öteyi düşürürsün.
Ne
Sen onu bir sık. Zaten şey fiberli o cıvatar, sıkamazsın. Ucunu tutturuyor sadece. Tamam. Nasıl dengele orayı? Dengele dengele. Altı da tak. Yukarı mı kalkacak?
Niye de? Sana doğru. Bana doğru.
Tamam.
Yani istediğimiz zaman bunu kendimize göre ayarlarız ya.
Tabii dört tane civata. He.
Aynen aynen. Baktık yüksek olmuş, aşağı indiririz. Yani soğanda bilhassa mesela geçen tabanca problem oluyordu. İşte patates de zaten dallara yapraklara yakın oluyor.
Ya
Ne tarafa? Tamam. Vallahi baba 10 saniyede taktın.
yani ne olacak artık?
Şuralarını sanki biraz şey yapmış ama. Kasada getirirken biraz zedelemişler gibi. Boyasında. Şu hortum biraz kıstırmış gibi. Baba. Şurası. Şu demir bak direkt hortuma basıyor bu.
Aç bakalım bir.
Gördün mü hortumu ne yapmış?
Aynen. Patlatmamış değil mi ortamı?
Vallahi bilmiyorum.
Daraltmış gibi, o burayı germiş gibi sanki.
Patlak gibi değil de.
Sıkmış gibi burayı da bak. Buradan su.
Patron.
He.
Sana bir şey diyeyim mi? Ters taktık.
Deme. Nasıl?
<laughs> Ters taktık. Öteki türlü olacak.
Niye ya?
Kolu nasıl açacaksın ötekini?
Böyle açılmayacak mı oğlum?
Alttaki. <laughs>
Altta mı?
Yok. Bunlar burası üste gelecek. Üste gelecek. Şöyle çevireceğiz.
Dur be. Burayı söktün mü? Buraya gel buraya.
<laughs> Nasıl? Ne oldu ya?
Civatayı çıkaramadık ki.
Somunu mu?
Alıyor musun?
Patron. Aa, şöyle oldu. Tamam.
Öyle mi olacak? Emin miyiz bu sefer bak.
Eminiz. Hangine takacaktık?
Hangi? Atacak mı şimdi?
Aynen. <laughs>
Ya. Bunları bir de buradan.
Bunlar da pimli.
Hani bunun ipi mi gitmiş yok.
Nasıl yok?
Ha oraya düşmüş.
Takla attırdık ya.
Baba bunun kanat açıklığı bayağı büyük. Felaket büyük.
Büyük evet.
Vallahi bayağı büyükmüş bak. <laughs>
İyi, büyük oldu iyi bizim için. Patatese falan 10 numara olacak.
Çok iyiymiş kanat açıklığı.
Ne kadar büyükse o kadar az yer kaplayacak.
<laughs>
Çok yer kaplayacak. Bizim için bu yalnız niye? Yamuk bu. Oynayacak mı? Gevşetmemiz mi gerekiyor şu kelepçeleri?
Bu kelepçeden mi? Şundan mı? He, kelepçeler gevşeyecek, bir tık kayacak. Şu pimin yerine takayım da.
Öbür tarafı iyi de bunlar
Şu da yamulmuş bak. Bu pimler öyle kolay düşmez aslında ya. Şimdi niye çıktı ki? Senin pim nerede?
hakikaten çok uzun. Dönerken dönerken bunu
Vallahi işte
şey de ama biraz hani biraz daha mı ince burası orası
sıkıntı. Şurada vanaları olsa, şurada vana olsa kapat vanasını.
gibi. Takarız ama basit bana takarız.
İşte yani dar yerlerde öyle yapabilirsin.
Kendimiz arabana takabiliriz oraya.
Buradan vanayı kapatacaksın. Bu kanat da kapatacaksın, daha kolay kullanılır öyle.
Yaparız onu. Da bu yalnız hava da böyle tam oturmadı mı?
Bas. Ha öyle.
Oturdu biraz da.
Aynen. Çok büyük ya kanat açıklığı. Çok iyiymiş vallahi makine.
İyi, iyi. Harbiden iyiymiş.
Evet. Şu hortumların işte. Şuraya hemen takacağız bunu. Vallahi hiç conta monta da yok gibi baba sanki bunda. <laughs> Kaçırmaz inşallah. Birini buraya, birini buraya. İki tarafı da karşıya götüreceğiz işte.
Conta yok mu?
Ucunda yok gibi hiç conta falan.
İkisinde de mi yok? Bunda var. Var oğlum içinde.
Siyah olan conta mı? Plastik mi?
Vallahi plastik bir conta.
Buralara takacağız arkadaşlar. Sağını solunu karıştırmayalım da. Yani rahat ederiz.
Bu sol. Hopanın üstüne getireceğim.
Ne taraf?
Bu taraf.
O taraf mı? Tamam. Bunu da buraya taktık mı böyle? Aç kapat. Rahat sıkılıyor mu?
Bunları bu anahtarı.
Anahtar getireyim ben şuradan.
Buna.
Tezgahı da yeni yaptım arkadaşlar. Şu onu tutar. Bu hepsini tutar gerçi. Burada kuzineyi falan yakıyoruz. Oturuyoruz arkadaşlarla, iyi oluyor. Tezgahta da işte herhangi bir iş oluyor. Bir çalışacağımız bir şey oluyor. Traktörün, motor bisikletin, arabanın, bütün düzenlerin malzemelerini şey yapabiliyoruz.
Şu iş gör ya.
Bu iş görmez. Bu yeni mi aldın sen bunu ya?
Ağzını açsan tam oturacak. Şurayı döndürüyor ta.
Sen yeni mi aldın bunu?
Yeni.
Bu iyiymiş ya.
Ya iş yerinde İzeltaş'ınkini kullanıyoruz. O süper de bu İzeltaş gibi değilmiş.
Oo işte. Evet.
<laughs> Dandik çıktı biraz ama iyi. İş görüyor yani.
Oo çok güzel bak. Şıkır şıkır valla.
Kırarsın çok da sıkma da aynen.
Yeter he. Çok da sıkmıyor.
Ben de şuradan tutayım yine. Bu gözler değişebiliyor bu. Bunları
Tabii canım bakacağız bir yer düzgün.
farklı farklı çeşit, çok çeşitli malzemesi var onun. Şey yapabiliriz yani.
Ben makineninkiler demirdi buralara falan.
Tamam.
Bunlar plastik bak.
Evet.
Onu tak dedin sen bunu da.
Ver bunu da bana. Nereden geliyor? Vallahi pompanın üstünden aldık direkt böyle. O bir şey zarar olacak bir şey yok baba. Değil mi? He?
Vallahi. Ne öyle?
Yani böyle asabileceğimiz, yukarıdan getirebileceğimiz bir şey yok. Böyle iyi. Getir bunlar da sıkılacak. Hatta şunlar çok kolay dönüyor. Şunların kafalarını biraz sıksak olur. Bu niye buraya değdi? Daha da gelirse daha çok değer bu. Allah Allah. Bunlar böyle boşta gibi sanki. Hortum mu düzeltiyorsun?
Hortumu düzeltti de vallahi bak. Kuyruk da öteki de öyle.
Şu şeye değiyor sıktıkça baba. Bu buna değiyor bak. Takılıyor görüyor musun? Daha da sıkılacak yani bu. Söker de ucundan alıveririz olmadı açık ya.
Şey olacak mı? Sıkacak mı daha?
Taşlamayla ucundan alıveririz. Sıkılacak komple bunlar. Hiç sıkmadı ki. İstersen anahtar getireyim. 24 mü o? 22 mi 24 mü? Sen onu açmıyorsun. Açmadığından sen şunu bir tık açsana.
Açık oğlum baksana.
Bir tık bak. Heh. Aha öyle bak. Çok güzel kavuşuyor oldu mu?
Yeter ya.
Nasıl? Aha komple takıldı. <laughs> Sökem şunu, taşlamayla ucunu alıverem. Şu ucunu, demirin ucunu alıversek tamam.
O zaman buraya takılacak.
Ne takılacak?
Açtığın zaman takılması ölür.
Hayır.
Öyle mi?
Ucu çok uzun. Sen sök onu da. Bunu da bir sık. Onu da bir sık da öyle şey yapalım. İkisini de sökeriz yani.
Tutayım ben onu.
Aha.
Yok dönerdir ya.
Bir şey değil.
Bu problem olmaz. Rekor gibi ya bu.
İyi değil mi?
Tamam. Bu takılmıyor bak. Bunda sıkıntı yok. Ha, açık içe kıvır versek.
Dışa mı?
İçe doğru kıvırttırsak açık bak. Bu açık kıvırık gibi değmiyor.
İçe derken?
Ama bu çok sıkılmış bak. Bunda daha bir diş var baba.
İçe derken nasıl yani? Bunu açacağız mı?
Yok şöyle içeri doğru da. Yalnız bu bir diş daha sıkılacak.
He. Oğlum dayandı patladınız bir yüzden.
Bu sıkmış sonuna kadar.
Fark eder canım bir diş.
Tamam. Çok da zorlama da.
Yo yo iyi.
Ya sen bunu sök ya.
Bunu söküp de yamulacağım ya.
Sök de ben güzelce ucunu alıvereyim.
Yo yo yamuldu verem ya dediğin gibi.
Taşlamayla. Ya yamulttum yine takılabilir.
Ya bu vallahi iyiymiş Bahadır bak.
Ama traktör abi dene patron.
Baksana. He almışlar mı?
<laughs>
Su motorundaki tabancaları kafalardan tutar mı? Buna basıveren bunu.
Ya niye ucunu alıyor ama açık ya hemen.
Şunu.
2 dakikada. Mengene oldu mu birinin tutmasına gerek yok hemen. Şu ucunu şuraya alıvereceğiz. Şuradan açık alıvereceğiz. Teybimiz de burada. <laughs> Kablo biraz dandik duruyor. Altına dolaşıyor. Gayet iyi. Şöyleydi. 0'a 0 gidiyor baba.
Çok güzel yapmışsın.
<laughs>
Sen ustasın ne be?
Nerede bunun şeyi?
Bak şurada.
Ötekileri de biraz sık ya baba.
Ötekileri?
Şunu.
Kafasını mı?
Aynen. Sanki boşta gibi duruyor. Sıkılmıyor mu?
İyi sıkılma.
Biraz boşta gibi geldi bana da ondan dedim.
Tamam, süper oldu. Takan bir su dolduran. Şu içindeki plastikleri alın dedi şeyine.
Aynen de şu plastikleri almak için aşağıya açıversek. Yok, oradan yine gitmeyecek. Üstüne çıkar yine onlar.
Suyu doldurdum üstüne çıkar dedi. Böyle huniyle alıyor, şeyle alıverin dedi süzgecine.
Üstüne çıkar. Tamam.
Üstünden. Tıkamazsın diye dedi.
Bunlar kapatalım şimdi. Bakalım motoru.
Tamam. Suyu hazırladık. Traktöre bir takalım. İçinde kalan dediğimiz gibi plastikleri bir alalım süzgeçle. Bundan sonra tamam. Bir boşta çalıştır deneriz. Daha sonra tarlaya gidebilir. Yanaş ver de kendimizi elinden ayarlarız. Şöyle yanaş ver de diyorum, elinden ayarlarız kendimiz makineyi. Rahat geziyor sağa sola. Sinan hoş geldin kanki. <laughs> Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Arkadaşlar soğan ilacının sarısı bu jantlar falan da. Tamam baba. Çekiyi kaydıracağız. Şaft gelecek. Sen çeki demiri falan da ver. Süzgeci getirmişim baba. <laughs> Plastik parçalar var arkadaşlar, içinde gözüküyor. Yüzüyor. Önce onları alın dediler. Şaftımızı taktık. Kafalarını gresledik. Şu an hazır bakalım birkaç olmazsa.
Evet, sen biliyor musun ya?
Dörde mi ayarlıyorsun? İkide bir bastık arkadaşlar.
Dörtte Sinan bak.
İçindeki plastikleri aldık. Plastikler şuraya vurdurdum. Bakın şu malzemeler tıkamasın diye şey yaptık. Elekle aldık süzgeçle.
Vay yavrum vay. Sulama.
Şura kaçırıyor. O sıkılacak. Başka da kaçak yok. Çok iyi atıyor. Mükemmel.
Şeylere bak. Hadi.
Kaçıran yer yok. Atan da gayet güzel. Gayet iyi ya.
Bak bidonunuzu verdik.
Ne?
Yengen verdi bidonunuzu bak.
Ne biliyorsun lan?
Lan su vermiş ya.
Ya vay.
Baba su tamam.
100 oldu mu?
Tam yüzde şu an. Şeffaf olduğundan güzel gözüküyor. <laughs>
Yüzde geçer bak. Az öne doğru meyilli bu. İndirince geçer yüzü.
Aynen aynen.
Gideceğiz geleceğiz.
Vallahi sen bileceksin, ben anlamam.
Orta yere. 100 litre yeter ya.
<laughs> Ortası kaldıydı. Öteler yaptık da orta kaldı.
Ya gideceğiz geleceğiz. Tamam yeter.
Vallahi geçen yetmedi işte. Ayarını iyi yap. Buna göre yap.
İkiye getirelim biz bunu. Yetmezse tamam ya.
<laughs> Çiğnersin bu sefer de. Onlarda da henüz hiç çıkma yok arkadaşlar. Geçen Sinan'la motosikletle gittiğimizde baktık biz. <laughs> Hiç soğanlar çıkmamış baba.
Dörtte de olsa bitirmezsin.
Bugün de bak bakalım.
Tarla uzun değil mi? O gördü yol kenarı gördüğüm tarla.
Yolun kenarı ha.
Bitmez ya git gelmeyle.
Bitmez bitmez.
At dördüne ya. Fakir misin lan az bol artık ya.
<laughs> Topluyoruz hadi. Yetmeyen ilacın yerine bir daha aldın geldin baba. Galigan bu ince otlar için miydi vallahi bu.
İkisini karıştı bak dedi bunların dedi.
Öyle mi dedi?
He, kaç gramıydı bu?
Galigan'ı yeni mi aldın geçen seneki ilaç mı?
Geçen seneki bunların ikisi almadım şey.
İçindekiler.
İkisinden dayandım ben.
Bundan 100 milim, bundan 75 milim diyor. Bu formüla süper. Geçen sene kullandıklarımız bunlar. Soğan ekin öldürücü bu. Baba. He gerçi yine ekinler çıkmış. Soğan ekin öldürücü yazmışız. İnce yapraklar için vardı ya.
Ben bunları götür.
Bu da Galigan. Temkinli geçiyordu aktırım diye. <laughs> Biz de gidelim kanatlarını falan açıyorum tarlada. Şu ilacı yapalım iftardan önce. Kalan yerimizi ilaçlayalım. İlaç hiç karışmadı gibi diyorum.
Bunlar oradan söktükten sonra buranın olabilir mi ki? Sallamasın diye.
He, açılmasın diye evet kanki.
Kapanmasın diye.
<laughs> Evet geri katlamasın diye işte.
Teknik çalışalım abi.
Yörüklerin ama çalışmıyor ama benim araba çekiyor işte.
<laughs> Yorun ama çalıştı bak.
Böyle şeyleri danışma ya.
<laughs> Evet bu buraya taktım mı açılmayacak.
Gel. Geri gazlamasın.
Karışmış mı? Nasıl soğan iş çıkan yok. Bomboş tarla.
Takır takır da daha çıkar.
Olmaz ya.
Bir gidip bir gelecek zaten arkadaşlar. Sadece iki borunun ortası kalmıştı. Diğer taraflara ilaç yaptık, buraya yetmemişti.
Yok yok.
Kanat açıklığı gayet güzel. Bayağı büyük. Makine engelsiz duruyor da. Sol taraf biraz yüksekte gibi değil mi Sinan?
Öyle gibi de. Bu tabancaya değer zaten az yüksekte durması lazım.
Hay maşallah.
Yok abi ilaçlı.
Var mı ki lan?
O ayarlarına göre. Değmeyecek şekilde ayarları.
Ayarı bir tık şey alacak ya. Sağ taraf kalkacak. Sol taraf havada gidiyor.
Ha.
Sağ taraf aşağıda. O ayarlı gol var ya sağ tarafta traktörün, ondan ayarlayacağız.
Ha. Oradan ayarlaman lazım.
Arkadaşlar büyük ihtimal bayram sonu yayınlarım bunu. Bayrama bir gün var. Yani yarın Arife. Herkese hayırlı bayramlar dilerim şimdiden. Şöyle ilacımızı yapıyoruz. Soğan ilacı biraz gecikti. Bir tarafı önce yaptık, yetmemişti. Diğer tarafı da şimdi yapıyoruz işte. Makine gayet güzel. Makinenin ayarını yaptık. İşte sağını solunu topladık. Toplanacak yerleri. İlaçlaması, basıncı, her şey de güzel. Büyük ihtimal 2 ayarda, 2'de yapacağım diyordu. 4'te yaparsa yeter diyorduk da Sinan, bilmiyorum.
Şimdi gelince göreceğiz.
4'te mi? 2'de mi?
İkide de gelince göreceğiz şimdi.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Olursa.
Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet.
Şöyle
Evet ya, o ayarlanacak. Sinan kanat açıklığı büyük ya. Bir gitti bir geldi, tarlanın yarısı bitti. Bir daha gidip gelse tamam işte. 4 degar bura.
Evet. Bir de ver götürüyor.
<laughs> Aynen. <laughs> Bir gidişte bir degar götürüyor. <laughs>
İlaca bak.
Oho, ilaç daha olduğu gibi dolu. Baba! Ayar 4'te mi? Dolu ilaç. İlaç dolu.
Güzel ilaç oynayalım.